Merhaba arkadaşlar, İğne Sepetim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz bu motifimin yazmayı nasıl diktiğimi göstereceğim. Instagram'da bana çok soruldu bu soru. Yazmaya dikimini de anlatır mısınız diye. Motifimin anlatımı kanalımda mevcut arkadaşlar. Merak edenler oradan bakabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar motifimin ön yüzünü dikeceğim kısma, yani şuraya, ben şu şuraya takıyorum arkadaşlar. Motifim şu şekilde koyarken e, pırpırlar aşağı inecek şekilde yerleştirirsek daha iyi olur. Zaten motifi öyle dikiyoruz. Evet, en uçtaki motifin içine, yani şuraya iğnemi taktım. Gördüğünüz üzere motifim hemen oturdu oraya. Hemen arkadan arkadaşlar halkamın içine gelecek şekilde, görüntü net mi? Şöyle. Motifim şuraya taktıktan sonra halkamın içine gelecek şekilde halkanın içinden iğnemi geri taktım. Dönerken arkadaşlar burada daha önce tohumu anlatırken sık iğneleri göstermiştim arkadaşlar. Görüntü netleştireyim. Heh. Buradaki sık iğneleri yapmıştım arkadaşlar. Bu sık iğnelerin içinden de geçerek motifimi yazmama dikeceğim arkadaşlar. Bakın şuradan başladım. Sarı ipimi çok kısa bıraktığım için biraz dikerken zorluk yaşayabilirim. Bakın arkadaşlar. Şuradaki sık iğnemin içinden herhangi bir tanesinin içinden geçip krem motifimin içindeki pırpırdan da girip bu şekilde birinci düğümümü attım. Atarken arada motifinize tekrar elinizi düzleştirmeye önem gösterin, özen gösterin pardon. Tekrar halkamın içine geri geldim. Başka bir sık iğnenin içinden ve krem göze, gözünde içine tekrar takarak iğnemi, yalnız sık iğnelerimi çok küçük yaptığım için biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar dikmeye devam ediyorum. Tekrar şuraya da geçeyim arkadaşlar.
Bakın şöyle. Ben bunu dün dikerken yanlışlıkla iğneyi parmağıma takmıştım. Bayağı parmağım kötü olmuştu. Daha toparlıyor yeni yeni. Dikkat ederek arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. İyice sıkı yaptığımızdan emin olduktan sonra arkadaşlar arka kısma geliyoruz. Zürafaları geçtiğim kısımdan da geçerek ipimi iğnemin üzerine takıyorum. Ve ipimin üstünden arkadaşlar iki düğümle burayı sıkıyorum. Bakın. Tekrar herhangi bir zürafadan geçiyorum. Düğümümün sağlam olmasını istiyorum çünkü. Tekrar zürafaları yaptığım gözlerden de geçerek buraya çift düğümlü bir düğüm atıp sıktım arkadaşlar. Bakın herhangi bir sarkma, dönme, herhangi bir bozulma olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar motifimi yazmama bu şekilde dikiyorum. Faydalı olmuştur arkadaşlar umarım anlatım. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.